Vay be. Özlemişim ha. Seninle azanlarımız yok burada. <laughs> Şişt, bak bak bak. Bak şurada kaleyi hatırladın mı? Az top sektirmedik sen orada.
Evet, ne demezsin. O konuda da az yenmedim seni.
Ne zaman yemişim ben? Ben niye hatırlamıyorum öyle bir şey?
Öyle mi Erkan Efendi? İki top alayım o zaman, bir rövanş yapalım. Kim yenmiş kim yenmemiş görürüz hem.
Şişt, dur dur Filiz dur. Ne yapıyorsun Allah aşkına? Şaka ediyorum. Şimdi pilav yine top mu sektireceğiz Allah aşkına?
Ya Erkan ne yapıyorsun? Anlayacak insanlar şimdi. Konuşmuştuk seninle bunları.
Ya anlarlarsa anlasınlar canım. Kasabada değiliz zaten. Hem herkes bilsin senin benim sevgilim olduğunu. Bilsinler de ayağını ona göre denk alsınlar. Özellikle de o Çetin denen herif bilsin.
Ya Çetin ne alaka şimdi Erkan? Yine aynı meseleler mi? Asıl Ramazan abim öğrenirse o zaman görürüm ben seni.
Vay vay vay. Kimleri görüyorum burada? Erkan ve Filiz pilav günümüze teşrif etmişler. İlk bakışta tanıyamadım vallahi. Filiz'i böyle kız gibi görmeyi beklemiyordum doğrusu.
İremcim, sen miydin? Ben de üzerime biri araba sürmeyince anlayamadım, kusura bakma.
Sen hala orada mı kaldın tatlım ya? Şaka yaptım. Sen de fazla takıldın. Yani şakayı kaldırabilecek olgunlukta olduğunu düşünmekle hata yapmışım.
İrem, sen arabana binip bizim hayatımızdan çekip gitsen mi artık ha?
Farkındaysan ben Filiz'le konuşuyorum Erkan. Sana ne oluyor? Anlıyorum tabii kuyruk acın var. <laughs> Yani seni istemedim, reddettim diye böyle davranıyorsun. Ama zorla güzellik olmaz canım.
Bir dakika, ne reddetmesi, ne kuyruk acısı ya? Açık açık söylesene her şeyi. Ben istemedim seni desene. Söyle doğruyu.
Erkan tamam, sakin ol.
Aynen canım, aynen. Sen neye inanmak istiyorsan ona inanabilirsin. Neyse şimdi sevgilim geliyor birazdan. Onun yanında bu konuları konuşmayın lütfen. Kendisi biraz kıskanç biridir de.
Kim bakar sana ya, ruh hastası.
Hı. Hoş geldin hayatım.
Çetin mi? Kız onu parmağında oynatır ya.
Boş versene sen. Bak ne güzel birbirlerini bulmuşlar işte. Bizden uzak olsunlar da. Gel.
Nasıl, beğendin mi pilavı?
Hı. Ya bir Adile teyzeninki gibi olmasa da fena değil bence, döktürmüşler.
Evet ya, annemin pilavı bir başka oluyor.
Filiz. Ya bak sen bu İrem'in dediklerine inanmadın değil mi? Ya bak vallahi o değil, ben istemedim onu. Benim kalbim mühürlü dedim.
Ya inanmadım tabii Erkan, saçmalama. Ya aramızı bozmak için yapıyor besbelli ama yemem ben bu numaraları, <laughs> merak etme. Karşında Ankara kızı var senin.
Sevdin sen pilavı ha?
Sen sevmedin mi ya?
<laughs> Güzel.
Filiz. Merhaba.
Hayrola birader? Senin ne işin var burada?
Kötü bir niyetim yok. Serkan'ın aracı arızalandı. Ben baktım ama anlayamadım sorunu. Bir de Filiz bakabilir mi diyecektim. Yapsa yapsa Filiz yapar bu işi.
Olur tabii tabii bakarım ya, ne olacak ki? Hadi, hadi gel bakalım. Ne tarafta?
Ya Filiz sen şunları bana versene. Perişan ettin kendini.
Ah, yok yok hallettim ben, bir şey kalmadı ya. Sen bana marşa bassan yeter sadece.
İyi.
Hadi bir bas.
Süpersin be Ankara kızı. Vallahi helal olsun sana. Dur dur ben toplarım şimdi onları.
Tamam.
Gülümse tatlım. Tamirci kız pilav gününe gres yağı saçtı diye paylaşım yapacağım birazdan. Bir gün bile beceremiyorsun değil mi kız olmayı?
İrem siler misin o fotoğrafları? Verir misin telefonu lütfen?
Silemem. Hem ben mi dedim sana yağ bulaş diye? Seni de anlıyorum Filizciğim. Yani elbise de giysen, saçını başını da yapsan, dönüp dolaşıp yine aynı kişi oluyorsun. Kirepasa alışmışsın sen bir kere. Yani normal insan gibi gezmek ağır gelir sana.
Yeter be yeter. Senin bu kızı alıp veremediğin ne var ha? Desene bir. Bak senin derdin benimle, anladın mı? Rahat bırak Filiz'i.
Ne oluyor sana ikidir? Avukatı mı oldun onun?
Avukatı değilim ama böyle gözümün önünde insanların içinde rezil etmene de müsaade etmem. Filiz benim değerlim, anladın mı? Hem de en değerlim. Ben Filiz'i seviyorum. Onu olduğu gibi seviyorum. Hadi onun elindeki kirpas, gresya her neyse yıkayınca çıkar ama senin kalbindeki kirpası ne yapacağız? Yıkayınca geçecek mi bu kötülük? Bak bundan sonra sevgilimden uzak duracaksın, anladın mı? Eğer onun kalbini kıracak ufacık bir şey daha yaparsan işte o zaman karşında beni bulursun. Yürü Filiz, gidiyoruz.
Erkan ne yaptın? Herkes öğrendi ya.
Lan sen de şu kızın oyuncağı olmuşsun ya. Tüh, senin kalıbına.